Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün, evet, arkadaki fan sesiyle beraber, bunun için kusura bakmayın lütfen. Yeni Osmanlı İmparatorluğu serimize tam aynı kaldığımız yerden değil, bir 12 değil, 12 çok az. 15 dakikalık bir kayıt gitti ki çok bir şey yapmadım. Ülkenin durumunu öğrendim. Önce Slovenya'ya dalıp topraklarını alabiliyorsam alıp ondan sonra Macarlara dalarak Hırvatları, Slovakları, ki Slovaklar neresi lan? Ya da buraya dalarak Avusturya'yı ve Macaristan'ı çağıracağım. Şöyle bir büyüyeceğiz. Ve bir kaydıma bakayım. Evet, evet. Artık OBS'yi yavaştan değiştirmeyi düşünüyorum açıkçası ya. Ama diyeceğim şey o değil tabii ki. Gelen şeylerde Türkiye'ye dönüşmemize ve bu niye olmuyor? Stability at least 2. Tamam. Türkiye'ye dönüşmemizi ve laikliği ilan etmemizi söylenmiş ankette. Tamam. Artık laik bir cumhuriyetiz. Daha doğrusu henüz değiliz. Cumhuriyet de değiliz. Ülkemiz Türkiye'ye dönüşüyor. Rengi değişiyor. Ama hala padişahlığız. Hala Counter Revolution var. Benim Fransa'ya girmem gerekiyor bundan dolayı. Reputation'ımız sabotajlanmış. Evet. Artık Türkiye devletiyiz. Yeni Osmanlı İmparatorluğuyuz. A gitmiş. Ulemadır, diğerleridir. Tabi, tabi. Sonuçta artık seküleriz yani. Bunları benim yemem gerekiyor. Ne yapacaktım? Nerede benim gemiler? Şöyle bir şey öğrendim. Protect Trade yaparsak mesela 24 duka buradan kazanıyoruz. Buradan 46 duka. 57 var. Kırım bize 8 getiriyor. Gerek yok. Mesela 57. Bakalım 186. Ki bir ay geçsin.
Keşke ay geçmek nedir bilsek. Tabi extended timeline olduğu için kasmalar normal. Bu ne? Hah. Hocam 1 Nisan'ı geçecek miyiz? Arttı mı azaldı mı fark etmedim bile. Ama artması gerekiyor yani. Şimdi. Açıkçası çok vaktim yok. Hemen çekebildiğim kadarıyla çekeceğim. Atacağım. Önce ne dedik? Önce Slovenya. Aslında direkt şeye dalabiliriz. Şunu getir şöyle. Emin Kubatoğlu'nu koy. Şunu getir şöyle. 4K'lık bir manpower'ımız, gelirimiz var. Çok güzel bir şey geldi. Teknolojide 92'lerdeyiz. Adminimiz geride. Buna şey yapmışım. Bu şey mi bu? Bunu ne yapabilirim? Yok, gerek yok ya. Bu arada eve yeni geldim. Bilgisayarımdan elektrik çarpıyor bana. Neden bilmiyorum. Şimdi evet, sınırlar fortlar tarafından korunuyor. Güzel, güzel. Artık yavaştan Afrika'ya da girmek lazım. Tabii daha fazla batıya gireceğim ben. Bu için İtalya müttefiklerini çağırabiliyor. Ki müttefikleri de Allah'ı var yani. Avusturya'ya, Fransa'yla. Sen gelir misin şuraya lütfen? Burada kaç kale var? 1, 2. Allah'ım tek şeyde Fort Level 3. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam Avusturya'ya şu iki toprağı bırakırım büyük ihtimalle. Şunlar şuraya gele dursun. Gerçekten bugün her zaman olduğu gibi çok konuşkanım. Kaçıncıyız? 4709 development'la üçüncüyüz. Bu arada yeni seri oylamasında Bizans çıktı ve açıkçası nasıl yapacağımı bilemiyorum. Çünkü cidden ben denedim. Dururken ben hep arkadan şeyi açayım. Şu an mouse kanser farkındayım. Bayağı kanser şu an. Şu an ölümüne kanser olması gerekiyor. Geldim. Donmalar durdu. Evet, Emin Kubatoğlu ölmüş. Daha yeni koyduk adamı. Bak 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 sen.
Burada var mı? Var. Tamam, böyle gel. Sen şöyle gel. Şöyle declare var. Niye agresiflik yiyoruz lan? Truce'umuz mu var? Haydi. Şunla. Bunda yok. Slovakya, Avusturya. Ekstra bu gelecek. Yalnız ölüyoruz. Ölmeyelim. Sen şöyle gel. Sana da hemen ata. O nasıl bir şey? 6-2-3-1. En iyi şeyler nerede var acaba ya? Nereden bakıyorduk? Military Leader. Overall. Japonya'da 5-2-6-1 var. Abdullah Demir var. 6-2-3-1 yeni çıkan. Biz de burada. Myanmar'da var. Biz bir buradayız. Neyse. Neyse. Şimdi Macarlara dalarak tamam. Şimdi. Heh. Şunu ikiye böl. Sen şöyle gir. Sen şöyle gel. Sen şöyle gel. Sen şöyle gel. Ne kadar? Bayağı var. 60 90 bin aslında. Orduları 55'er K olarak tutmam gerekiyor. Sen de Zagreb'e gel. Dur bakalım. Nasıl? Aman. Bunu dağıttık. Yani fazla şeyimiz var. Aa bak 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 bak, desteğe geliyor pezevenkler bak. Bak sıkıştırıyorlar bak. Hemen hemen birleş. Şuradan nerede lan en yakın ordu? İran ordusu yürü. Ayrı ayrı barışlarla koalisyonumuz da pek var mı? Yok. Macaristan'ı. Bu arada şeye katılabiliyoruz mu? Join. Yani batılı olmamız gerekiyor. Ve barışta admin puanı şey. İyi, iyi. Dismantle'lamak için Köln, Brabant, Lützeburg, Holland, Roma, Paris. Zamanla olacak bunların hepsi. Zagreb düştü bile. Bu da düşmüş. Bunu niye uyarmıyorsun? Kardeş şuna bir dön gir lan. Önce sen var. Şeyi çıkartabileyim.
Onlar yiyecek şu an. Türkiye değil. Neden? Kaplumbağa dede. Dur, Sue for peace. Tam niye? Diğerlerine güven. Aman aman güven. Macara daldık. Hırvat. Hırvat. Hırvatistan, senden şuraları isteyeceğim. Şöyle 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 şöyle. Şurayı da veriyorsun tabii ki. Dubrovnik'i de. Ve yalnız Macar'a daldığımız için bizim arada Slovenya'yı da yememiz gerekiyor. Hayır. Ordu, ordu, no, no. Really nigga. Çekile Edirne'ye. Senden azıcık daha düşük barış yapsak. Ha? Normal barışı bile kabul etmiyor. Kroatya'da. Tamam, Sızal boku indirdik. Zagreb'i indirdiler. Ben de asker basamıyorum. Vallahi taş gibi basıyorum. Niye basmıyorum o zaman? Şunu 4'e çekelim. Ve çok şey olmasa sanırsam evet şu an karar verdim. Bu serimizi bitirelim. Neden? Çünkü Extended Timeline de OBS, yeni OBS kullanıyorum. Yanlış ayarlardır büyük ihtimalle. Ciddi anlamda bilgisayarın içine ediyor. Oyun sürümüm daha doğrusu 1.18.4. 11 dakika olmuşken bitireyim. Bak İran'da girdi zaten orada. Böyle bir imparatorluk olduk. Böyle bir Türkiye olduk. Böyle bir yeni Osmanlı olduk. Bunu alamadık peki ama bölümü burada noktalayalım. Ve bu final bölümü olsun. Oyun sürümüm 1.18.4. Save'i unutmazsam uploadlarım. Unutursam bana hatırlatın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.